Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün Efe ile Minecraft oynayacağız. Merhaba Efe.
Ha, niye yemediniz?
Geldik anne.
Merhaba Efe. Vurma.
Lan kardeşim odunları ya.
Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız Efe ile.
Kardeşim.
Tamam.
Kırsana ya, köle var sanki burada.
Açılış yapıyorum şurada ya.
Ben de açılış yapayım. Bak şundan var.
Biliyorum biliyorum.
Bundan yaptım ben sana. Aa, bir sürü odun bulmam lazım. Bulmamız gerek.
Şöyle kıralım bunları da. Selamun aleyküm. Oğlum burada ne?
Şey var mı?
on yedi. Oğlum burada ne çok odun var.
Doğru.
Odun cennetine düştük ebesine. Efe odun cennetine düştük resmen. Oyunda mısın? Oyunda mısın? Kaç odunun var?
Hı?
yirmi iki. Yavaş. Ayı.
Senin kaç tane odunun var?
yirmi sekiz.
Oha,
Efe. Efe bir an önce odunum otuz birdi. Şu videonu da al şuraya iki ya. Aha beleş odun.
Ben odunumu Kırabildiğimiz kadar kırak.
Benim odunum kayboldu.
Abi ben abi bence deniz kenarına yapalım. Fidan da yaparız, ekmek olur yaparız.
He.
Nereye? Buraya yapak.
İlk önce Efe sen de altmış dört tane odun topla, ben de toplayayım.
Çimenleri kırak.
Şu anda ben de kırk tane var. Bir altmış dörtlük yeter. Sen de bir altmış dörtlük topla.
Yok oğlum sen senin toplaman artık. Bir dakika yerinde dur Allah'ını seversen. Allah'ını seversen. Kaç tane oldu odunu?
altmış, bir altmış dörtlük bir de yedilik.
Tamam. Odunlarımı sana verdim, ben bu köşeyi yapacağım. Burayı yapalım.
Tamam ben, ben de odunları kırıyorum.
Tamam sen onu yap. İki altmış dörtlük yeter. Dur sen kendine balta yap.
<coughs> Yok otuz iki tane toplayacağım. Kapı çalıyor.
Güzel. Geldi.
Eh, tamam. Aa, arkadaşlar ben sizden bir şey istemeyi unuttum. Lütfen kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Değil mi Efe?
Abone olun.
Sizin için siz, o kadar emek veriyorum video çekmek için. Bak zaten hafta sonu hafta sonu telefona bakabiliyorum. Annem hafta sonu bakmamı hafta sonu e, hafta içi yasaklıyorlar. Yasakladılar ya. Vallahi hafta sonunu bekliyor ya. Niye hafta sonu bakar, bakabiliyorsak? Her gün bakabilsek. Eskiden ne güzel her gün çekebiliyordum video. İstediğim zaman çekebiliyordum.
Arkadaşlar bir tane abone olun, bir tane de like atın. Hastayım burada.
Akşam
Arkadaşlar bu arada reklam çıkıyor, o yüzden ben videoyu durduruyorum. Siz e, oya siz sizin canınız sıkılmasın diye. Sizin canınız sıkılmasın diye reklam çıkınca durduruyorum videoyu. Siz de ne olur bu emeklerime karşılık bir videoya beğenin, bir de abone olun.
abone abone. Bizim için abone.
elli abone olmamıza çok az kaldı. Siz de ne olur abone olun. elli abone elli abone elli aboneye çok az kaldı. Oo, Efe ne haber?
Hiç. Fidan ekeceğim. Şunları kırak. Lan bunları nasıl ekiyorduk? Ekilmiyor bunlar.
Çünkü çapayla e, çekme e, yapma şey, e, çapa çapa lazım. Oh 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 oh.
Kaç altmış dörtlük var sende?
Bir sayayım.
Sayma sayma söyle. İki altmış dörtlük var mı?
Yok, iki altmış dörtlükten fazla. altı altmış dörtlük.
Şu. Dur kardeşim bana çapa yapacak.
Evet, size tüküreyim.
Abi çapa yap bana.
Evi yapıyorum. Kuluk kuluk kuluk.
Çıkmıyor oğlum fidan. Yani şey. Tohum.
Nasıl çıkmıyor?
Bildiğin çıkmıyor.
Hayır, yanlış.
Dört tane var sadece ya. Bize daha çok gerek. Al bende.
Efendim? Efendim? Aynı içtik ya.
Yok. Kaç tane abi kaç tane?
Vereyim mi birer bardak daha?
Anne benim karnım ağrıyor gene.
Yani.
Hani sigara böreğini yememişsiniz?
Ben yedim.
Ha, karnım ağrıyor gene.
Anne.
Şarjda oynama.
Hı.
Efe gel çapa vereyim.
Televizyonu kapat bakayım sen.
Geliyoruz. Ev yaptım da akşam oluyor.
Yapıyorum.
Hı.
Yapıyorum be kardeşim. Neredesin?
Buradayım. Çapamı ver.
Al sana çapa.
Ver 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 ver.
Çabuk.
Şimdi şeyleri doğrayalım.
Hemen bir kılıç yapayım. İki tane kılıç yaptım ya. Al şu kılıcı. Aldın mı?
Hı hı.
Bu kılıcı kullan. Kendini korursun.
Abi, abi. E, elli lirayı elle ben e, neydi ya? Şey, Şerife teyzem ver. İçerideki.
Senin değil.
Hepimize. E, okula giderken bir şeyler alacakmışız. Hem de sonra da kalender vardı.
Işık lazım.
Ne?
Işık yok. Çok karanlık. Ben şimdi ışık yaparım.
Kömür var mı ki?
Bana fırın lazım. Arkadaşlar pardon. Bu, bu sefer videoyu durduramadım. Heh.
Abi. Evet.
Efe! Neredesin?
Evdeyim.
Bana taş lazım.
Tamam, ne yapalım? Benim taşım var sanki.
Fırın. Aha var. Hemen bir tane kazma yapayım. Efe bana taş kırar mısın? Ya da neyse ben kırarım.
Abi videoyu
Aa yok, çakılmış mı?
Abi videoyu.
Efe şarj aleti lazım.
Abi videoyu durdurdun mu?
Yo.
Tamam. Video çekme bence.
Niye Efe?
Çıkacağım ben.
Niye?
Niye? Çık, çıkacağım. Çıkmak istiyorum ben.
Ne olur çıkma.
No, no, no.
Beni satıyor musun?
Evet.
Bir de ben tek başıma ne yaparım?
Abim sen de çıksana.
İyi de izleyiciler için bu videoları çekmem lazım.
Gençler.
Efendim anne.
Şarjla oynama diyorum ya.
Ben nasıl ya şimdi meşale yapıyorum.
Nasıl? Nasıl? Aa, babam top. Nasıl yapacaksın?
Görürsün.
Aa.
Çıktın mı?
He. Aa, o büyük. O kadar odanı nasıl kasabildin? Oğlum yeter büyüklük ya. Ha? Bence yeter.
Bak şimdi.
Bakıyorum. İyi oldu?
Nerede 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 nerede? Yok ki.
Yapamadım.
Kim dedi yapamadım diye?
Hayır ama dört tane yapabildim sadece.
Daha fazlasını da yaparım.
O, tabii canım biz, biz de inandık tabii ki de.
Yaptım. Sekiz.
Kaç tane?
Sekiz.
Bu kadar mı? Adam bir, bir altmış dörtlük yapar.
Evet. O yetmi, o kadar da çok fazla ya.
Yo bizi bize az bile. Hmm, abi ne gidiyor?
Arkadaşlar.
Orada ışık var sanki.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada kesiyorum. Bu videonun devamını bir sonraki videoda e, bir sonraki videoda çekeceğim. Ya oğlum reklamlar bir yürüyün gidin şuradan.
Görüşürüz. Bitirdin mi?
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.
Abone ol.